Geçtiğimiz yıl DESI kolaborasyonu karanlık enerjinin zamanla değiştiğine dair bulgular duyurmuştu. Genelde karanlık enerji, Einstein'ın hani şu en büyük hatam dediği kozmolojik sabit vardı ya, onun karşılığı olarak düşünülürdü. Ama adı üstünde, o bir sabit, değişken değildir. Oysa DESI iki bin yirmi dört yılında karanlık enerjinin değişken olabileceği yönünde açıklama yapmıştı. O zamanlarda DESI'nin sonuçları dikkat çekip tartışmalara yol açsa da bu sene henüz daha geçtiğimiz aylarda çok daha önemli bir gelişme yaşandı. DESI kolaborasyonu on dokuz Mart iki bin yirmi beşte ikinci veri yayınımını yaptı ve bu sefer geçtiğimiz yılki iddialarını bir adım daha ileri götürerek daha küçük bir hata payıyla karanlık enerjinin değişken olduğunu iddia ettiler. Eğer bu doğruysa hem kozmolojik standart model radikal bir şekilde değişecek hem de sicim teorisinin doğruluğu için bir ışık olacak. Ama sahiden DESI'nin sonuçları ne kadar doğru? Sonuçlar gerçeği mi yansıtıyor? Yoksa sadece gözlemsel bir taraflılık mı var? Ve, ve tabii ki sicim teorisinin bu işle tam olarak alakası ne? Hepsi bu videoda. Detaylara girmeden önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Abone olup bildirim zilini açarsanız da kanala destek olabilirsiniz. Kozmolojiye dair birçok şeyi bu kanalda daha önce anlattık. Hatta DESI kolaborasyonuna da değindik. Ama mevzuyu anlamak için en azından karanlık enerjiyi ve karanlık enerjinin durum denklemini tekrar hatırlatmama izin verin. Kozmolojide teorik olarak ilerleyebilmek adına oldukça kullanışlı bir kabullenme yapılır. Bu kabullenme, evrenin mükemmel bir akışkan olarak varsayılmasıdır. Peki neden kullanışlı? Çünkü böylece doğrudan evreni dolduran bileşenlerin basınç-yoğunluk ilişkisini kurabiliyoruz. Evreni dolduran dört farklı yoğunluk var. Madde yoğunluğu, radyasyon yoğunluğu, genel görelilikten gelen eğrilik yoğunluğu ve kozmolojik sabit veya hadi ona şimdilik direkt karanlık enerji yoğunluğu diyelim. Madde yoğunluğu, daha doğrusu ışık hızına yakın hızlarda hareket etmeyen parçacık yoğunluğu, evrenin hacmiyle ters orantılıdır. Evren genişledikçe madde yoğunluğu azalır. Keza basıncı yok sayılabilecek kadar azdır. Basınçsız denebilir. Işık ve nötrino gibi ultra-relativistik parçacıkların enerji yoğunluğu mu? Bu sadece evrenin hacmiyle azalmaz. Ekstra bir faktör daha var. Şöyle düşünün. Evrenin hacmindeki genişlemeyle ışığın taşıyıcı parçacığı olan foton sayısının yoğunluğu azalır. Ancak evren genişledikçe ışık kızıla kayıp enerji kaybettiği için bir de oradan bir azalma yaşanır. Ultra-relativistik parçacıkların basınç yoğunluk oranı bir bölü üçtür. Eğrilik yoğunluğu dediğimiz şey ise esasen evrenin geometrisiyle alakalı. Standart kozmolojik model evrenin eğriliğini sıfır alır, düzdür. Ne top gibi kapalı, ne patates cipsi gibi açık. Ve gelelim kozmolojik sabite. Kozmolojik sabit esasen kuramlarımıza biraz el yordamıyla iteleye iteleye soktuğumuz bir olgu. Einstein bu terimi ilk başta statik bir evreni modellemek için kullanmıştı. Ardından bu terimden vazgeçildi çünkü evrenin genişlediği anlaşıldı. Fakat daha sonraları evrenin hızlanarak genişlediği fark edilince kozmolojik sabit kurama tekrar dahil oldu. Ama bakın, kozmolojinin standart modeli Lambda C D M olarak anılır ki adı her şeyi anlatıyor.
C D M soğuk karanlık madde demekken lambda kozmolojik sabite denk gelir. Peki bu sabiti nasıl yorumlamalıyız? Normalde Newton'un kütle çekim fiziğinde kütle çekim denilen şey sadece çekici bir kuvvet, itme söz konusu değildir. Genel görelilikle birlikte ise Newton kütle çekiminin yanlış olduğunu anladık. Genel göreliliğe göre kütle çekim bir kuvvet değil, kütle çekim uzay zaman geometrisine bağlı bir olgu. Madde ve enerji tarafından şekillenen uzay zaman dokusu maddeye nasıl hareket etmesi gerektiğini söyler. Uzay zaman geometrisi her şeyin üstünde oynandığı statik bir sahne değildir. Aksine aktörün ta kendisidir. Ve şöyle düşünün. Geometri hem pozitif yönde hem de negatif yönde değişebileceği için esasen kütle çekim adı verilen şey evrenin genişlemesini de kapsar. Sadece uzayı genişletebilecek bir etkide bulunması gereken ekstra bir terime ihtiyaç var. İşte o kozmolojik sabitin kendisi. Standart kozmolojik modele göre kozmolojik sabitin basınç bölü yoğunluk ilişkisi negatif. Evrenin negatif bir etkide bulunarak genişlemesini sağlar. Ve daha da önemlisi kozmolojik sabitin enerji yoğunluğu hacimle değişmez, sabittir. Şimdi az önceki anlatım biraz eksikti çünkü kozmolojik sabiti doğrudan karanlık enerjiye denk tuttum. Bakın, karanlık enerji evrenin hızlanarak genişlemesinden sorumlu olduğunu düşündüğümüz ama tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir olgu. Ki problem de burada. Zira karanlık enerji statik bir kozmolojik sabit olmak zorunda değil. Bugüne kadar denk tutulmasının sebebi karanlık enerjiye dair yapılan gözlemlerin bu yönde olmasıydı. Ancak öbür kapı da açık. Karanlık enerji zamanla da değişebilir. İlla sabit falan olmak zorunda değil. Sadece şunu biliyoruz. Bütün gözlemler bize diyor ki orada bir yerde bir soru, bir sorun var. Belki bilmediğimiz bir şey var. Belki de yalnızca teorilerimiz yanlış. Bu yanlış evreni yanlış yorumlamamıza neden oluyor. İşte ilki üzerinden gittiğimizde fiziğin bir davetine katılmamız gerekiyor. Bildiğimiz fizik, uzayın garip bir enerjiyle dolu olduğunu söylüyor. O enerjinin kütle çekimsel etkisi kozmolojik sabite ya denk ya da gözlemlerin hassasiyeti kapsamında denkliğe yakın olmalı. Dolayısıyla evreni bir akışkan olarak modelliyorsak o kozmolojik akışkan fantastik bir enerji yoğunluğu tarafından domine edilmeli. Negatif bir basınç uygulamalı. Bugüne kadar karanlık enerjinin varlığına dair çoğunluğun kabul ettiği hiçbir teori ortaya çıkmadı. Ama dediğim gibi DESI kolaborasyonun iddiası karanlık enerjinin sabit olmadığı ve bu durum bazı modellerin öngörüleriyle uyuşuyor. DESI karanlık enerjinin özelliklerini evreni haritalayarak ölçüyor ve göreliliğin ve ışığın sonlu bir hızda olmasının bir sonucu olarak unutmayın, biz ne kadar uzağa bakarsak aslında o kadar geçmişe de bakıyoruz. Hem ışık sonlu bir hızda ve bize ulaşması vakit alıyor, hem de evren genişlediği için oradan da bir etki geliyor. Dolayısıyla evet, DESI kozmosu haritalandırıyor ama aynı zamanda evrenin son on bir milyar yıllık evrimini de resmediyor. On milyarlarca galaksi ve kuazarı tespit ederek evrenin zamana bağımlı üç boyutlu haritasını çıkartıyor. Peki bu neden önemli?
Büyük patlamadan sonra evren sıcak plazmayla dolduğunda evrendeki küçük pürüzler kendini bir dalga olarak ortaya çıkardı. Plazma içinde hareket eden akustik bir dalga. Ancak evren genişledikçe soğudu, hacmi arttı. Akustik dalga da böylece donmaya doğru gitti. Evren üç yüz seksen bininci yaşına geldikten sonra da dondu. Akustik dalganın içindeki yoğun yerlerde daha fazla galaksi oluşurken seyrek yerlerde de bir o kadar az kozmik yapı form aldı. İşte DESI, galaksilerin ve kuazarların komşularıyla arasındaki mesafeleri ölçerek o dalganın zamanla nasıl değiştiğini anlamaya çalışıyor. Zira evren genişledikçe o donan dalga da genişliyor ve bu bize evrenin nasıl bir oranda genişlediğini hesaplamak için bir yol sağlıyor. iki bin yirmi dört yılındaki duyuru mu? O duyuruya göre DESI ile yapılan gözlemler kozmolojinin standart modeli olan Lambda C D M'in karşısında durabilecek bir güçte değildi. Hatta hani dedim ya, karanlık enerjinin basınç yoğunluk oranı eksi birdir diye. Yani standart modelde böyledir diye. İşte onlar da aynı sonucu bulmuşlardı. Ancak araştırmacılar bu oranı değişken olarak alıp teorileri verilerle harmanladıklarında ya acaba karanlık enerji değişken olabilir mi sorusunu sordurtabiliyorlardı. Burada bilerek sadece soru diyorum çünkü analizlerin istatistiksel doğruluk payı bırakın kabul edebileceğimiz sınırları ona kanıt olabilir demek için bile yeterli değildi. Ama bugün mü? Bugün işler biraz değişti. Konu direkt şu. DESI kolaborasyonu iki bin yirmi dört yılında ilk duyurusunu yaptığında sadece on üç aylık veri seti üzerinden analiz yapmıştı. Ancak bu sefer daha uzun bir süre boyunca daha fazla galaksi ve kuazar gözlemlendi, üç yıllık veri seti kullanıldı, veri seti sağlamlaştırıldı. Ve DESI kolaborasyonu kendi verilerini sizlere daha önce anlattığım Lyman Alpha ormanı gibi metotlardan gelen verilerle birleştirdiğinde değişken karanlık enerjinin istatistiksel olarak doğruluğunu dört nokta iki sigmaya kadar çıkardı. Ha, bu deneysel bir bulgu olarak kabul edebileceğimiz sınırların içindeki bir sigma değeri iken astronomide çoğu zaman sağlam olduğu düşünülen beş sigmalık güven seviyesinin altında. Yani yapılan gözlemler evet karanlık enerji kesinlikle değişiyor demek için belki tam olarak yeterli değil. Ama bu gözlemsel sonuçların potansiyel bir işaret olduğu da ortada. Verilere göre karanlık enerjinin on bir milyar yıl öncesine göre daha zayıf olması söz konusu. Ancak henüz net bir konsensüs yok. Çalışma hala beş sigma öneminin altında. Ayrıca her şey doğru bile olsa aşırı kompleks bir karanlık enerji formuyla karşı karşıya olabiliriz. Çünkü tekrar söylüyorum, standart kozmolojik modele göre karanlık enerjinin basınç yoğunluk oranı eksi birdir. Fakat DESI analizleri gösteriyor ki on bir milyar yıl önce bu değer eksi bir nokta dört iken bugün eksi sıfır nokta yedi. Eksi birin altındaki her değerse karanlık enerji ile karanlık maddenin etkileşimi gibi fantastik olaylara gebe bir teoriye ihtiyaç duyuyor.
Ve şöyle bir gerçek de var. Tüm sonuçlar hala gözlemsel bir taraflılığın nedeni de olabilir. Öte gezegenlerden örnek vereyim. Gezegen tespit etmek için kullanılan en yaygın metot transit metottur. Gezegenler kendi yıldızlarının önünden geçerken belli başlı ışıksal olaylar yaşanır ve o ışıktaki değişimleri tespit ederek biz gezegenleri tespit edebiliriz. Ancak bu metotta doğal olarak büyük ve yıldızına yakın gezegenler daha kolay tespit edilir. Dolayısıyla bunu göz önüne almazsanız ve tüm öte gezegenleri bu metoda göre değerlendirmeye çalışırsanız, o zaman gezegenlerin çoğunu büyük ve yıldızlarına yakın gibi sanacaksınız. Benzer bir durum DESI analizleri için de söz konusu olabilir. Ama öyle ya da böyle. Bu sonuçlar bu yılın, hatta belki de gelecek yılların en çok konuşulacak bilimsel bulguları olacak. Yeni bir fiziğin potansiyel işaretiyle karşı karşıya olabiliriz veya tanımlanamamış bir gözlemsel taraflılık da her şeyin nedeni olabilir. Ve gelelim sicim teorisine. Sicim teorisinin alakası şu. Eğer sonuçlar doğru ve yeni ana akım fiziklere gebeysek, sicim teorisi bu sefer hakikaten de parlamış olabilir. Sicim teorisyenleri uzunca bir süredir makul modelleri kütle çekim fiziğiyle tutarsız olan modellerden ayırmaya çalışıyor ve bu süre boyunca aslında karanlık enerji hakkında test edilebilir öngörülerde bulundular. Sicim teorisi basitçe neyi amaçlar? Kuantum alan teorisiyle genel göreliği birleştirmeyi. Keza sicim teorisi kütle çekimsel olarak etkileşebilen madde alanlarının bir kuantum teorisi için umut verici bir adaydır. En azından bazıları için umut verici. Teorinin kendisi on on bir boyutta tanımlanıyor ama bu sebeple de ekstra boyutları sıkıştırmamız gerekiyor. Çünkü gözlemleyebildiklerimiz kapsamında dört boyutlu bir evrende yaşıyoruz. Fakat farklı sıkıştırma senaryoları farklı dört boyutlu kuantum alan teorileri üretir. Parçacık fiziğinin bugünkü standart modeli de bunlardan biri ama tek değil. Bazı kuantum alan teorileri sicim teorisi kapsamında kütle çekim için belli başlı koşulları sağlamıyor. Onlar bizim bataklığımız, bazıları ise sağlıyor. Onlar bizim güvenli limanımız. Ancak bataklıkla güvenli liman arasındaki sınır keskin değil. Çünkü sicim teorisinin tutarlı sıkıştırmalarının tam listesini bilmiyoruz. Bu da araştırmacıları deneye ve gözleme sürüklüyor. Deneysel olarak neyin tutarlı neyin tutarsız olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Ve işte burası önemli. Zira araştırmacılar sicim teorisinde karanlık enerjiyi açıklamada yaşanan zorluklara bir yanıt olarak ek bataklık kriterleri önerdi. Kriterlerin doğruluğu hala tartışmalı. Ancak güzel yanı evrenin zamanla nasıl genişlediğine dair bir tahmin geliştirebilmiş olması. Kuantum alan teorisinde evren alanlarla doludur değil mi? Alanlardaki uyarımlar da parçacıklardır. Higgs parçacığının alanı gibi bir alan düşünün. O alan karanlık enerjinin kaynağı olsun. Alanın potansiyeli karanlık enerjinin yoğunluğuna denk gelir. Ama işte sicim teorisi potansiyelin sabit olmadığını söyler. Yani bu tarz bir modelde karanlık enerji sabit olamaz. O kozmolojik bir sabit değildir.
Ayrıca böylece kozmolojinin en büyük gerilimlerinden biri olan Hubble krizi de çözülebilir. Hubble sabiti evrenin hangi oranda genişlediğinin bir ölçüsü. Ama Hubble sabitinin değeri hakkında Lambda C D M'in tahminleriyle lokal ölçümler arasında bir uyuşmazlık var. Ve eğer bu yeni bataklık kriterleri doğruysa alanların zaman içinde evrimleşmesi Hubble gerginliğini de azaltır. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.